İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar grafiğe geçmeden önce hemen hissenin bir haberine bakalım nedir ne değildir diye. Seans biter bitmez geldi on yedi Nisan iki bin yirmi beşte yediyi bir geçe kamu aydınlatma platformuna Işık Plastik Sanayi ve Dış Ticaret Pazarlama A Ş sermaye arttırımı işlemlerine ilişkin bildirim diye kısa ve özet bilgi. Şimdi arkadaşlar bedelsiz sermaye artırımı ilişkin yönetim kurulu kararı diye çıkmış. Tabii küçük yatırımcının en çok sevdiği sihirli kelimeler bedelsiz sermaye artırımı. Neden? Daha önce de söylemiştik bunu. Cebinden beş kuruş para çıkmıyor. Bu yüzden de arkadaşlar bedelsiz, bedelliye göre bedelsiz daha çok sevilen bir sermaye artırım şekli. Şimdi mevcut sermayesini iki yüz on iki milyon dokuz yüz on sekiz binden bir buçuk milyar T L'ye yükseltme kararı almış ki oransal olarak da arkadaşlar iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı yüzde altı yüz dört nokta kırk dokuz arkadaşlar, ciddi bir oran olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi hisseye şöyle bakalım hızlıca nedir ne değildir diye. Hisseye baktığımız zaman arkadaşlar neredeyse bir yılda çarpı üç olmuş hisseden bahsediyoruz. Bakın Nisan'ın geçen sene iki bin yirmi dört Nisan'ın başında kabaca arkadaşlar yedi lira altmış iki kuruşları gören bir hisse şu anda maksimum zaten yirmi beş lirayı görmüş, yirmi beş lira on kuruşu görmüş. Aşağıda arkadaşlar biraz gevşemiş ama yirmi üç elli dörde kadar hızlı bir gevşemesini de yaşatmış gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Hisse bakalım ileriki dönemlerde nasıl hareket yapabilir. Burada tabii ki bizim için sıkıntı olabilecek noktayı da söyleyeyim. yirmi liranın altına düşerse arkadaşlar e, teoride buradan e, aşağısı bizim için ciddi bir destek. Buraya özellikle dikkat etmek lazım. Hatta yirmi bir ve yirmi arkadaşlar iki tane desteğimiz var gözüküyor. Direncimiz de bir önceki tepe noktası yirmi dört sıfır sekizin üzerine atarsa, özellikle de arkadaşlar yirmi beşin üzerine atarsa yeni bir e, hedef nokta karşımıza çıkabilir. Dirençler de bu iki nokta. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.